Evet. Selam arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte <laughs> işte niye gülüyorum bilmiyorum ve bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Evet. Minecraft'ta ilk bölüm oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben birazcık Minecraft'ta gelişmiştim yani şöyle arkadaşlar. Bayağı gelişmiştim aslında ben. Onun videoda çekiyordum ama öldüm sonradan. Öldüğüm yeri de buldum ama lavla kaplandığı için arkadaşlar her şey gitmiş. O yüzden ben de yaratıcılıktan birazcık eşyalar falan aldım arkadaşlar. Tekrar eski eşyalarımdan birkaç tane aldım arkadaşlar. Öyle devam edeceğiz arkadaşlar sizinle beraber. Yaratıcılıktan birkaç tane eşya aldım. Ve hadi bakalım devam edelim. Minecraft bölüm 1. Bir survival'a geçelim, doğru. Bugün evet arkadaşlar survival Minecraft mod oynayacağız. Survival mod. Survival mod. Survival modda evet arkadaşlar. Şuradan atlarsak ölmem. Gerçekten yazık oldu ya. O kadar şey yapmıştım. Şuradan düşersem lava gider miyim? Evet, lavda çok biz gebeririz. Şimdi burada arkadaşlar uyuma noktası, yeniden doğma noktası ayarlandı diyor. Okey. Yeniden burada doğacağız. Bir şeylerimizi kaybedersek. Atlamayayım arkadaşlar ya da korktum ya. Aa, zaten orada bir tane yatak vardı, doğru. Ha, 64'lük bir yatak aldım işte. Doğru. Ben altın falan almıştım ha. 10 tane de altın almıştım. Altın külçesi. Ya da neyse sonra alırım ya. Şey aldım 2 tane. Bir tane eşya yapmışız yeter. Ya da bir şey yok ya zaten sorun etmeyin. Zaten tekrardan 2 saniyede o yaptığımızı geliştiririz. Şey düştüm. Okey. Evet. Hadi devam ediyoruz şimdi arkadaşlar. Aa, şey almayı unuttum. Taş kazma. Neyse alırız şimdi. Gidiyoruz arkadaşlar. Bir tane kovan var mıydı benim aga? Yok. Neyse tamam, sorun değil. Hayır hayır. Oraya gitme. Oraya gitme. Oraya gitme. Ölürüm oraya gidersen. Okey.
Evet. Evet yani arkadaşlar öyle part part Minecraft gelecek. Umarım eğlenirsiniz. Şöyle bir çıkalım biz. Hemen. Okey. Ha, okey. Tamam. Şimdi at beni şuradan aga. Allah razı olsun beni attığın için. Ama şöyle. Bizim şimdi 64 bir. Evet. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi gittik. Şuradan hemen gittim. Evet kazacağım arkadaşlar. Yok. Okey. Şimdi gittim arkadaşlar. Yo, yanlış kazdım. Yanlış kazdım. Hayır. Şimdi buradan atlarsam suya mı giderim? Hayır. Yok. Ha, suya gittim pardon. Şimdi arkadaşlar bizim yapacağımız iş tek şu. Tek bir yapacağımız iş var. Şimdi bak gerçekten saatte oyuncular. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bloğumu aldım. Devam ediyorum. Devam ediyoruz. Odada biraz gürültü vardı. Başka odaya geçtim. İlk saniyenizi aldığım için özür dilerim. Evet. Ha, koydum. Şimdi okey. Mük bir şey oldu. Mük. Gerçekten efsane. Ya meşalem yok benim. Ha, bir sürü sopa yaptım. Tamam, bir sürü sopam var. Kömür bloğu kazım. Kömür bloğum var mı benim? Ha, kömür bloğu alalım şuradan sonra gelelim.
Heh. Ya aslında şurada işimiz, aslında burada işimiz biter, biraz çıkacağım. Çünkü buraya lanetli şeyimi kaybettim. Bayağı iyi setlerim vardı ama arkadaşlar zaten onu 2 saniyede yaparım ben. Hiç sorun etmeyin. Heh. Heh. Şimdi geldik. İyi, şimdi ya hak diye kazacağız arkadaşlar burayı. Allah ne verdiyse. Şimdi şöyle, yani ben birazcık buradan kazayım. İyi olur. Kaç oldu kanka? 12 oldu. Okey. 12 yeter mi arkadaşlar? 12 yeter ya. 12 yani yeter bence diye düşünüyorum. 12 yeter. Girelim mağaramıza. Hadi bakalım. Mağara neredeydi? Unuttum ben. Şurada. İyi, hemen mişale yapalım. Mişale. Arkadaşlar 48 tane meşale yaptım. Bu meşaleye yani can kurban. Giriyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi girmeyek ya hiç. Burada bir şey yok zaten, mağara açılıyor şurada. Bence burada bir şey yok arkadaşlar. He yok. Beğenmedim bunu. Yok. Sağ. Buraya beğenmedim. Gidiyoruz öyle. Gidiyoruz öyle. Beğenmedik burayı. He, şimdi. Ben bir şurayı... Aa, ya da almayacağım, sonra alırız. Ben şurayı bir yeniden doğuşum bölgesi ayarlasam. Mük olmaz mı? Ama yok, köpeğimin olduğu yere ayarlayayım ya. Köpeğimin adını da arkadaşlar valla adı etiketi bulunca güzel bir şey yapmayı planlıyorum ve arkadaşlar efsane bir şey. <laughs> Efsane bir şey diyorum, adını söylemedim şey arkadaşlar. Sana biliyorsunuzdur, bilmeyen yok. Arkadaşlar efsane. F F F ama F ama F ama F F F ama F ama efsane. Vagon neydi bunun adı ya? Sandıklı vagon. Arkadaşlar açalım, içinde güzel bir şey. Büyülü kitap. Arkadaşlar ben size demiştim hemen gelişiriz diye. Aktivaktör ray alalım. Aktivaktör ray gerekli olabilir. Kömür. Breadlerimizi alalım. Ray. Aktivaktör ray. Ha, okey. Okey. Hadi bakayım. Şunları da alalım. Şunu da alalım daha doğrusu.
Okey, okey, oh, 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 okey. Tamam, şuraya koyalım. Yatak çok uzakta. Nerede çok uzakta? Aynen. Ya bir şey diyeyim ben. Ha, yeniden doğma noktası ayarlandı. Okey, bura. Güzel. Yatağımız. Yatağımız. Biricik bizim yatağımız. Şu an biraz da demir kazalım. Arkadaşlar altın buldum işte. İşte bizim gücümüz arkadaşlar. Budur. Yalnız altın şuralara gitmesin diye şurayı bir... He, halloldu. Aynen, sandıklı maden arabası yapayım. İkisi de çıktı ya, doğru. Yapayım. Yaptık. Sandıklı maden arabası. Sandığımız da var zaten. Okey, güzel. Şimdi şuraya gitmez ya zaman. Arkadaşlar bura cennet mi? Altın cenneti lan bura. Arkadaşlar efsane tam. Efsane. Bu videoda ölürsek zaten yeniden doğma yeri ayarladım. Orada yeniden doğma yeri ayarlamadım diye daha çok geliştiğim yerde sıkıntı olmuştu. Burada da hızlı gelişiriz ama yeniden doğma yerini de ayarladık. Kafamız rahat. Ya pardon, içimiz rahat etti. Ne kafamız rahat ya. Ne saçmalık. Aa, arkadaşlar dın dın. Aa, lacivert taş bloğu. Arkadaşlar bunu da kazanalım ya. İpeksi dokunuşla. Buna kazanınca çıkmıyormuş, Allah kahretsin. Şimdi dın dın. Yok ya, burayı da beğenmedim, yok. Bu da burada tutmaz arkadaşlar. No. Yok, tutmaz. Sal. Burayı da sal. Her yere bir sal falan diyoruz da. Neden dediğim ben size söyleyeceğim sonra. Çünkü iyi değil. Fırınımıza 64 tane stokladım. İşimiz yarar diye. Şimdi şöyle yapacağız. Aa, benim şey kazmam lazım. Aa, şurada varmış, kazayım ben. Şuna kazalım ya. Ocağın üstünden kazalım bir şekilde. Burası cennet ya, buradan kazanırız biz. Oğlum bak arkadaşlar. Elmas vardı zaten, ben arkadaşlar sinirlendiğim için orada hani şey yaptı ya hani yeniden doğma nokta yeniden doğma noktası ayarlanmamıştı hani. Ben o yüzden onu sinirlendiğim için orada bir altın şey vardı, onu kırmıştım. <laughs> Niye yaptım bilmiyorum, pardon, elmas.
Bilmem. Şunu bir hemen kıralım. Bu niye bu kadar yavaş bu? Ha, tamam. Şimdi büyük ihtimalle durduruldu. Çünkü nedenini hemen açıklayayım. Şimdi durdurulması mümkün değil. Durdurulmaması mümkün değil. Çıktık güzel bir şekilde. Durduruldu değil mi? Hala durdurulmamış. Nasıl yetti lan? Abi yakıt nasıl yetti anlamadım ben. Şimdi altından arkadaşlar, altından ne yapalım? Altın parçası işimize yaramaz. Dandik. Aa, tam 60 oluyor. Ama kömür yetiyor. Kömür gerekiyor. Meşalemiz bir sürü var zaten. Şimdi arkadaşlar, bu bölümde gelişmemiz lazım. Zaten geliştik de biraz daha gelişebiliriz. Şimdi bu arada ben telefondan oynuyorum arkadaşlar. Mobilden, onu da söyleyeyim de. Zaten bilgisayardan olmadığı belli oluyordur. Mouse yok, bir şey yok. Mouse tuşu yok daha doğrusu. Neyse, şu büyülü kitap nasıl yapılıyor diye de yapamam zaten. Biraz o kadar da gelişmedik. Şimdi arkadaşlar, asıl konumuza gelelim bizim. Asıl konumuz şu eşya masasını koyup şunu da açıp yok. Acaba ne yapsam, dur. Ben karakterim nasıl benim şu anda? He, altıma şu en başta bot çıkarmıştım. Şimdi yani ben öldüm ya, yeniden doğma şeyini yapmadığım için. Orada da karşıma hani o şeylerden çıktı sandıklar, hani şeyler oluyor ya. Sandık oluyor yani, bir magma küpü falan oluyor. Oraya denk geldim. Oradan çıktı bu şey X'i. Şu kazmayla bot. O yüzden bota ihtiyacım yok. Zırha da ihtiyacım yok. Ama neye ihtiyacım var? Bir ekipman yapabilirim. Pardon, bir savaş aleti yapabilirim ama yapmayayım ya, yok. Ne yapayım arkadaşlar, ben altın bacak zırhı yaptım, hadi bakalım. Şeye çok ihtiyacım yoktu çünkü. Ve hemen giyelim, hadi bakalım. Arkadaşlar efsane oldu. Efsane. Efsane. Gerçekten efsane olmadım ama ya. Çok çok iyi olduk. Bir de elmastan da baş zırh yapsak çok iyi olur.
Tam ne dersen. Evet ve arkadaşlar şimdi biz buradan gideceğiz. Birazcık şeye kasacağız sizinle beraber. Ne kasacağız arkadaşlar? Yani birazcık takılacağız. Elmasa altına falan denk gelirsek hemen koşacağız. Koştura koştura. Ama onun dışında takılırsak çıkacağız. Bu da birazcık şeyde geçti böyle. Yeraltı alanında. Neyse. Birazcık takılalım ama burada ya. Sonra çıkarız. Gideriz, videoyu bitiririz. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum bu videonun. Bir arkadaşlar bir 18-20 dakika olsa yeterli. 20 dakikadan inşallah sıkılmazsınız umuyorum. Gerçekten güzel video oldu. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Arkadaşlarınıza da falan da önerebilirsiniz. Yani inşallah seversiniz bu videomu. Şimdi ama bak altını gördüm. Vallahi gördüm oradan. Vallahi gördüm. 64'lük toprağımız nerede bizim? Burada aga. Şimdi başıma gelen olayı tekrarlamak istemiyorum. Oradaki deminki. Onları belki koyarım sonra. Şimdi şöyle. Yok öyle değil. Şöyle yapalım. Dedi kapı. Kapışmam lazım. Bence çok takmam lazım. Narin narin. Sakin adımlarla. Yavaş oğlum. Yavaş. Yasin yavaş oğlum. Sakin oğlum. Gerilmeden oğlum. Sakin. Sakin oğlum. Gerilmeden oğlum. Sakin oğlum. Yasin sakin oğlum. İşte biraz daha yandır çünkü. Düşersem sıçmam ben, su kaynıyor çünkü bura. Altın nerede?
Hepsi konuşuruz, biz sizi konuşuruz, hepsi konuşuruz. Sugar Crash. The Sugar Crash. Gidelim avgayım dünyaya. Neyse arkadaşlar. Rap söylemeye gerek yok boş ver. Ve altınımızı bulduk. Niye böyle bir coşkuyla girdim? Tek bir tane altın mıydı? Bu muydu lan? Yürü gidiyorum. Suya intihar ettireceğim kendimi. Ya suya intihar ettirmek. Tamam. Suya kendini intihar ettirmek çok mümkün değil. Bekleyin ya şuraya bir. Al bakayım böyle. Gelecek mi acaba? Hadi bakayım geldi Efso. Dem. <gasps> Allah belanı. Ödüm patladı lan. Vallahi billahi ödüm patladı bak. Allah çarpsın ödüm patladı. Aldım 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 çıktım. Laf ağla. Arkadaşlar o zaman burada takıldık, çıkalım mı? Bence çıkalım, sıkıldım. Sıkıldım ben buradan. İyi, arkadaşlar diğer bölümde de kendime ev yapacağım. Aslında videonun başlığını o yeniden doğma hani şey. Yeniden doğmayı yapsaydım o kötü ördüğüm yerde. Sen yeniden doğmayı yapsaydım ve lavın içinde öldüm. Lavın içinde ölünce kurtulamıyorsun. Eğer ölmeseydim orada elmas buldum yapacaktım. Ama altın bulup altın zırh yaptım. Olur yani. Diğer bölümde elmas buluruz zaten. Elmas bulmak kolay. Şimdi aga bak agacım. Şimdi bizim bir tane daha 64'lük vardı ama çok az kalmaya başladı. Şimdi ben bence bunu kullanayım. Hadi.
Aha ki düştüm. Çok şuradan oraya. Evet. Evet, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bence burada takılıp bence gidelim. Uyuyalım güzel. Güzelce yatağımızda uyuyalım. Bir güzel yatağımızda uyuyalım. Güzel bir uyku. Muhteşem bir ilaçtır. Mesela doktor konuşmalarına geçmeye gerek yok. Ben o kadar yavaş geçeceksem oyunu hiç oynamam. E hadi artık. E hadi aga. E hadi abicim. Benim köpek neredeydi? O değil de benim köpek neredeydi hakikaten? Köpeği ben böyle bir yere buraya salmıştım ama buradadır. Allah bir çıkamadık. Heh, tamam. Yakında canavar var, dinlenemezsiniz. Ne alaka ya? Ne alaka ya? O zaman kanka bende mantık bitmez. Al. Ay şimdi mi yakın? Şimdi mi yakında canavar oluyor? Nerede yatak? Şimdi mi yakında canavar oluyor? He, ne oldu? Boş hava yapma Mojang. Aklını aldılar adamın. Evet neyse. Evet arkadaşlar ve umarım eğlenmişsinizdir. Ben videoyu çekerken eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Ve görüşürüz. Bye bye.